Geçen yıldan çok daha iyi başladı. Geçen yıl Mayıs ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında biliyorsunuz pandemi yasakları vardı. Bu sene ise hem Nisan ayında hem Mayıs ayında bir hareket başladı. Bütün ülkelerden şu anda bir hareket var. Bir Rus, bu savaştan sonra Rusya-Ukrayna pazarında bir bekle beklenmedik bir sürprizle karşılaştık. Orada bir epey bir kayıp var ama onun dışında İngiliz, Alman, Hollanda, Polonya, Balkan ülkeleri, çalıştığımız ana pazarların hemen hepsinde ciddi bir hareket var. Özellikle İngiltere ve Almanya oldukça iyi geliyor. Polonya çok iyi geliyor. Şu savaş biraz oralarda durdurdu ama tekrar toparlandı savaşın. Sanıyorum o ilk psikolojisini de attılar. Dolayısıyla şu anda iyi görünüyor. Dolayısıyla geçen yılla kıyaslanmayacak kadar iyi bir başlangıç yaptık diyebilirim. Bundan sonra da sanıyorum öyle devam edecek. Rezervasyonlarda artışlar devam ediyor. Eğer bu Rusya ve Ukrayna savaşı daha erken biterse oldukça iyi bir sezon geçiririz. Sayın Turizm Bakanımızın açıklamış olduğu kişi ve kişi başı gelir artı toplam Türkiye gelir hedeflerini yakalayacağımızı hala düşünüyorum. Hala ona inanıyoruz. Dolayısıyla da bu şekilde iyi bir sezon geçiririz diye şu anda pozitif ve umutlu beklentimiz devam ediyor.
Oradan kaybın büyük, büyük çoğunluğunu İngiltere'nin, Almanya'nın ve diğer pazarların telafi edeceğini umuyoruz. Rusya'dan başladı. Yavaş yavaş rezervasyonlar gelmeye başladı. Uçak, charter uçakları yavaş yavaş uçmaya başladı. İzmir'e, Bodrum'a, Antalya'ya yavaş yavaş başladı. O eski yoğunluk tabii ki o büyük sayılar yok ama pozitif bir umut veriyor bu başlangıç için. yüzde on beş, yüzde yirmi civarında bir iki bin on dokuz rakamlarının önünde gidiyoruz. Ama bunun daha da artacağını öngörüyoruz. Yani beklentimiz o yönde. İlave uçaklar konuluyor, ilave talepler geliyor. iki bin on dokuz rakamları iyiydi ama işte dediğim gibi iki bin on dokuzun tamamını aslında biz bu sene çok rahat yakalarız diye öngörüyorduk. Beklentimiz oydu. Ama iki bin on dokuz yılındaki o Rusya ve Ukrayna rakamlarında ki düşüşü diğer pazarların ne kadar kapatacağını hep beraber göreceğiz sezon sonunda. O önemli. Oradaki düşüş ne kadar bizim doluluklarımızı etkileyecek, kişi sayısını etkileyecek.
Tabii savaştan dolayı e, bizde yüzde otuz, yüzde kırk bir gerileme var. E, bu tabii bunun şeylerinde te, telafisi de Avrupa ülkelerinde oluyor. Yani şu anda geçen sene, evvel sene görmediğimiz Alman ve Hollandalı, İngilizler daha fazla. Bunlar biraz gelmeye başladı. Uçak projelerini yaptılar. Onlarla uçaklar çoğalıyor. Yani bu tabii Temmuz ve Ağustos ayında çok çok daha olacak. Yani bu beklediğimiz gibi olmadı ama hiç olmazsa o savaşın telafisini Avrupalı ülkeler şey yaptı. E, nedir o? Telafi etti. E, tahminim Temmuz Ağustos'ta da çok iyi olacak. Daha çok artacak.